Merhaba arkadaşlar. Gemlik Muratoba köyü. Kasım ayındayız. Zeytin topluyoruz. Öğlen vakti <laughs> yağmura yakalandık. Yani kış ayındayız. Normal olan bir şey. Şöyle de incir ağaçlarımızı da gösterelim. İleride zeytin ağaçları var. Biz de seraya geldik. Ee, aslında burada göstermek istediğim size şöyle sera içerisinde de incir fidesi dikiyoruz, yetiştiriyoruz. İsteyen olursa da gelip alıyorlar buradan. Bakın Kasım sonu artık aralığa geliyoruz. Hala da üzerinde incir olanlar bile var. Şöyle bakayım yakınlaştırabilirsem. Nerede gördüydüm ben onu? Şurada. Bu. Evet şöyle. Şöyle hepimizi görün. Kendimi de göstereyim. Şöyle. Şöyle. Aşağı yukarı şöyle benim boyum hizası. Benim boyumdan uzun yani. iki metre boyda olanlar bile var fidelerden. Yağmurun sesini duyun. Oo, seranın üstüne bile giden var hala. Evet. Şöyle bakın yağmurun seramızın görüntüsü. Evet, burası Gemlik Muratoba köyü. Bursa'nın özgü incir fideleri. Kara incir. Yağmurun sesini de duyun şöyle. Oo, ne kadar güzel biliyor musunuz? Ses bile, uyumak bile güzel olur.